Ne unuttun anne? Bak şunun yaprakları da güzel bak bak.
Oldu da.
Şunun alt yaprakları güzel, tertemiz, pırıl pırıl. Heh.
Nasıl güzel. Bembeyaz o da.
He.
Hiçbir tane toz var mı?
Bu bitki arkadaşlar vitiligo, egzama, mantar, deri hastalıklarına çok iyi geliyor. Zeytinyağının içinde koyuyorsunuz. Bir şişeye koyup bir ay güneş görmeden bekletiyorsunuz. Bir ayın sonunda da süzüp kullanıyorsunuz. İçinden çıkan yapraklar da böyle ayaklarda çatlak oluyor, topuklarda çatlak oluyor ya. Ayağınıza akşam yatmadan
Mantar. Mantar olur.
sarıp yatarsanız sabaha pamuk gibi oluyor o ayaklarınız. Vitiligo'ya, özellikle vitiligo'ya çok kullanan oldu bunu. Bak şu da güzel anne. Boynunu bükmüş.
Hepsi güzel.
He.
Hepsi.
Boynunu bükmüş anne.
Yetmez mi ya? Boyuna ağır geliyor alayım da.
He. Boyuna ağır geliyor, hafiflesin anne.
Hı. Dur ben seni hafifleteyim. Boynun bükülmesin. Rüzgar
Rüzgar hep bu tarafa esmiş.
nasıl tüylü görüyor musun?
He.
Öbür suyun üstünde hani gübretmeye gittiğimizde böyle değil orası.
O sulaktan olmayacak. Bunu kıraç yerden alacaklar.
Kollarım nasıl kaşındı görüyor musun?
Kıraç topraktan. Bakın buralar komple sığır kuyruğu.
Yeter yeter. Yeter.
Böyle sığır kuyruğu.
Şiş oldu.